Abur cubur center, abur cubur center, abur cubur center, abur cubur center.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Yeni bölümümüze hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu bölümümüzde benim çok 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 sevdiğim bir ürün var karşınızda.
Benim de bir o kadar sevmediğim bir ürün var ama ön yargılı olmayacağım.
<laughs> Her zamanki gibi.
Ön yargılı olmayacağım. Bakalım karşınızda ne var?
Geliyor. Gong.
Eti gong.
Gong. Gong. Mısır ve pirinç patlağı. Benim favorilerimdendir kendisi. Tuzlu bir atıştırmalık. Çünkü neden? Çünkü ben patlamış mısırı ve pirinç patlağını çok severim. O yüzden nerede bir eti gong görsem istemeden duramam. Alakası yok.
Bunun farklı farklı türleri de var. Ee, ama aldığım duyumlara göre Eti'ninki bu türler arasında en lezzetli olanıymış.
Tabii ki.
Bakalım şimdi göreceğiz, değerlendireceğiz. Karton Pierre değil mi o?
Asıl mısır ve pirinç patlağı ilk çıkaran mavi yeşil mi ya da işte form mu, o ikisinden birinin de aynı bu şekilde, ama onun tabii olayı diyet ürünü olduğu için yağsız ve tuzsuzdu. Ee, ben ilk o zaman yemeye başladım. Hatta <laughs> şöyle yiyordum. Eğer evdeysem yani. Ee, alıyordum içinden bir tane, üstüne <laughs> tuz ekip yiyordum.
Evet.
<laughs> Evet, çünkü çünkü hayır.
Hatalı kullanım.
Çünkü öyle güzel oluyordu. Hatta diyordum ki ya şunun tuzlu ve yağlısını niye yapmıyor kimse? Sonra bir gün markette bir de baktım cıvıl cıvıl renkler içinde, morlar içinde benim patlamış mısır. Eti yapmış, adını da gong koymuş.
Ala al mor mor.
Niye? Çünkü gong, çünkü mısır, çünkü sinema. <laughs> Hayır bak burada mısır var ya.
Evet.
Patlamış mısır var ya, sinemada yersin. Ben ben direkt o geldi hani gördüğümde gong, hani sinema başlıyor.
Merve gördüğünüz gibi advanced düşünme ve bağlantı kurma teknikleriyle yine inanılmaz bir bağlantı yakalamış. Büyük oyunu görüyor Merve her zaman bu tip şeylerde.
Hı hı. <laughs> Ben paketi hakkında e, bilmiyorum. Bence güzel.
İyi ki hızlı konuştum.
Hı.
Mosmor güzel bence de. Eğlenceli bir pakete benziyor.
Mosmor.
Hemen açıp denemeye başlayabiliriz.
Evet çocuklar. Şimdi ne yapalım?
Açalım hadi.
Açıyorum. Çok heyecanlıyım. Yaşasın. Evet, buyurun. Şu şekilde. Çok güzel.
Gördüğünüz gibi tipi çok komik.
Çok güzel.
Hadi bir sterilizasyon.
Hadi yiyorum.
Biraz bayatlamış.
Ben hemen yoruma başlıyorum. Öncelikle tuzlu abur cuburları çektiğimiz bölümlerde ben zaten çok mutsuz başlıyorum. Benim gözümde abur cubur tatlı bir şey. Ama yiğidi e, öldüreyim hakkını yemeyeyim. Gerçekten bu camianın bugüne kadar yediğim en lezzetli örneği. Çünkü hakikaten patlamış mısırda olduğu gibi o e, yağ ve tuz tadını bol bol verebiliyor içinde. O yüzden de lezzetli bir şey, lezzetli bir atıştırmalık. Buyurun Merve Hanım.
Ben yemek istiyordum ama.
<laughs> Tamam ya.
Evet, yedim bitirdim. Bence çok güzel bir ürün. Mükemmel. Tuzlu atıştırmalık istendiğinde düşünmeden alabileceğiniz bir ürün. Düşünsenize patlamış mısır tadı veriyor ama mesela oturduğun yerde hiçbir yeri batırmadan yiyebiliyorsun. İş yerinde yiyebiliyorsun. Mısır patlağı en sevdiğim şey.
Parmaklarınız tabii ki yağlanıyor yine ama.
Ama onun çözümünü biliyorsunuz değil mi? Şuradan bir link verelim. Onun çözümünü öğrenin siz.
Aynen şu köşedeki videoya tıklarsanız ve bu videodan sonra onu izlerseniz çözümüne dair detaylı açıklamalar bulacaksınız o videonun içinde.
Evet. Diyelim ki e, biri yanında bir abur cubur açtı yiyor. Herhangi bir şey olabilir. Şimdi o sana e, ikram etmezse atlamazsın değil mi? Ay bir tane de ben falan, yani çok samimiysen atlarsın da. Ama kim olursa olsun elinde eti gong varsa ben kendimi alamıyorum yani. Böyle böyle gözümü dikiyorum kalıyorum inan ki. Bunu yaşadım.
Sokakta insanlardan istiyor ya Merve, gong yiyen insanlardan.
<laughs> Hayır ama mesela ama mesela gerçekten hani çok konuşmadım, çok samimi olmadığım bir insan mesela.
Ablacığım bir gongun var mı bana?
Hani böyle kıvranıyorum yani, istemem lazım. Çünkü zaten paketi açtığın an- anda feci bir patlamış mısır kokusu yayıyor etrafa. Ve ben patlamış mısır tutkunu bir insanım yani. Sokakta böyle yürürken mesela patlamış mısır kokusunu nasıl alırım? Emir bilir.
Haklı çıkar. Merve mısır patlatın dünyanın en mutlu insanı olur. Bu kadar.
Evet, anneannem de çok sever. Annem de, teyzelerim de. Buradan hepsine sevgi.
Sevgiler.
Bir de çok komik bir anımı daha anlatayım şimdi gongla ilgili. Ben ne zaman gong yesem hep boğazıma kaçıyor. <laughs> Niye bilmiyorum. Gerçekten ya. Yani gong yediğim zaman mutlaka boğazıma kaçıyor. <laughs> Ve ben öksüre öksüre yemeye devam ediyorum. <laughs> Özellikle ofiste böyle yiyorum.
İşte.
Sonra kesin bir yerde takılıyor boğazıma. <coughs> Falan diyorum mesela, su içiyorum. Sonra <laughs> yemeye devam ediyorum.
O sırada tabii her öksürdüğünde birkaç mısır parçası arkadaşların üzerine yapışıyor.
Hayır. Hayır.
Bilgisayarın camına yapışıyor.
Öf, Emir, pislik yapma.
Ama hayat böyle işte, öyle de.
Hayır.
Merve de böyle bir insan, onu böyle kabul ettik.
Hayır, bu ürün preslenmiş olduğu için öyle bir yerlere kaçmıyor. Sadece yerken biraz böyle dökülüyor. Sonra on- onları yiyorum yiyorum, yemem bitince hepsini döküyorum çöpe.
O dökülenleri de şöyle parmağınızı yalayıp bastırıp bastırıp tekrar yiyebilirsiniz.
Tabii ki olabilir.
Yalanan parmağa yapışır çünkü bu tip ürünler.
Yalanan parmak göz çıkarmaz.
Neyse kafam karıştı. <laughs> on!
Merve tam puan verdi gördüğünüz gibi.
<laughs>
Ben hmm, normalde altı falan verirdim ama şimdi haksızlık etmeyeyim, ben tuzlu yemiyorum diye altı veresim vardı. Kendi kategorisinin içinde bence sekiz puanı falan hak ediyor rahatlıkla aslında.
Vay. O zaman dokuz puan.
Aynen, ortalamamız dokuz.
<laughs> dokuz.
<laughs> Aynen, Merve saymayı tam öğrenemedi.
O zaman
<laughs>
<laughs> iki elim arasında senkron yapamıyorum.
Evet.
O zaman bak şöyle yapabilir misin?
Tek elinle Rabia yap. Heh, aynen.
Gene olmadı.
Yap. Sonra da yanına beş koy.
Emir yapamıyor. Bak şöyle yapabiliyor musun?
Merve'nin I Q'su fabrika çıkışı otuz beş. <laughs> Onu <laughs> çalışa çalışa bir yüze falan çektik ama.
Hayır. <laughs> Bir dakika, onu bir bırak. Onu bir bırak. Bak şöyle yapabiliyor musun? İki elini böyle kapat. Dokuz yap. Yapamadın. Gördün mü?
Şu an yapacağım.
Ama kastın işte. Kas.
Kastım ama kasınca yaptım.
Çok kastım bir ürün. <laughs> Ben yaptım.
<laughs> Ama bileğim falan acıdı.
<clears throat>
Siz de deneyin bakalım, tek seferde iki elinizle farklı sayılar yapabiliyor musunuz?
Çok saçma bir deneme olur bu.
Puanımızı da verdik. Geldik Jingle kısmına.
Şimdi Eti Gong'un yeni bir reklam filmi var. Belki gö- denk gelmişsinizdir. Erkan Can oynuyor. Ee, işte ne yapacaksın, bir gong patlatacaksın konseptinde değişik bölümler çekmişler.
Nabacan.
Ha, ne yapacaksın, ne yapacaksın, sen de ne yapacaksın, bir gong patlatacaksın diye bir reklam filmi ve jingle'ı yok.
Saygılar Erkan abi.
Saygılar. Evet, şimdi gong'a o yüzden bir jingle yapmamız gerekiyor. Ve burada yayınımıza ara veriyoruz. <laughs> Eti gong gong, eti gong gong. <laughs> Yumuşak ve tatlı.
Diskalifiye edildi Merve şu an <laughs> bu bölümden. Rap map falan değil artık. Normal müzikal bir şey yap.
Allah'ım beğenmiyor hasbam. Sen yap o zaman. Ofiste bilgisayar başında çalışırken bir anda o sesi duyarsın kulağında. Gong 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 gong.
Gong.
Mısır ve pirinç patlağıyla buluştular.
Gong.
Mısır ve pirinç patlağı preslenmişler. Olmadı ya. <laughs> Mısır ve pirinç patlağı gelmişler yan yana. Yuvarlak bir oluşumda. <laughs> Oluşum ne ya? Yuvar daire şeklinde gel.
Gong.
Oraya bir şey söyle.
Mısır ve pirinç patlağı oluşturur bu yuvarlağı.
Aa, evet. Ama şarkının başını unuttum.
Ben de unuttum.
<laughs> Ofiste bilgisayar başında çalışırken bir anda kulağına gelir bir ses. Gong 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 mısır ve pirinç patlağı.
Gong. Mısır
Sen söyle orayı, sen söyle.
oluşturur bu yuvarlağı.
Patlağı. Sen de gel bize katıl. Yiyelim bu gongları. Gong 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 gong.
Gong. Gong. Gong.
Bak gene kaçtı bu.
Evet.
Yeah.
Bir başka kötü jingle'la daha e, Gong'u sizin hafızalarınızda unutulmaz yapmaya gayret ettik.
Yeah.
Şimdi bir tabir vardır, reklamın iyisi kötüsü olmaz diye. Jingle'ın da iyisi kötüsü olmadığını biz düşünüyoruz. Ee, iyi olan
Sen konuş.
çok geçmiş olsun <laughs> öncelikle.
Sen konuş.
Yapacaklarımız bu kadar bu bölümde. Gördüğünüz gibi Merve çok büyük aşk yaşıyor Gong ile.
Evet çocuklar. <laughs> Mükemmel bir konuğumuz vardı bugün. Onunla ben çok mutlu oldum o yüzden.
Ya bölümü kapatmadan bir konuya daha dikkat çekmek istiyorum. YouTube'da çok enteresan videolar var böyle. Biz de Merve ile ara ara denk gelip şaşıyoruz. Akla hayale gelmeyecek videolar. Milyonlar izlenmiş böyle, yüz binler takipçiler, on binler yorumlar falan.
Milyonlar.
Biz de diyoruz ki nasıl yahu, nasıl böyle oluyor? Bizim de acaba bir gün böyle olur mu diye çok şaşırarak izliyoruz. Olmadı.
Kısmet. Kısmet inşallah olur. Neden olmasın değil mi?
Aynı darısı bizim de başımıza inşallah diyoruz.
İnşallah.
Sizden de bir hayır dualarınızı bekliyorum. <laughs> Videonun altına hayır dualarınızı Arapça yazarsanız özellikle çok mutlu oluruz, yorum olarak bırakırsanız.
Evet. Evet, bu bölümümüzün de burada sonuna geldik. Şen ve esen kalın. Ha, bir sonraki <laughs> bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Şen ve esen kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Güle güle. Bay bay. Abur cubur center, abur cubur center, abur cubur center, abur cubur center.